Eşsiz doğal güzellikleri, doğa turizmi açısından önemli bir cazibe merkezi olan Karabük, Cumhuriyet'in ilk yıllarında demir ve çelik alanında yapılan sanayi atılımı ile de ülkemizin kalkınmasında öncü rol oynamış önemli bir sanayi şehrimiz. Özellikle son yıllarda yörede madencilik, enerji ve sanayi faaliyetleri her geçen gün daha da gelişerek büyük bir önem kazanmıştır. Ülkemizin doğu batı yönünde önemli bir ulaşım aksı olan Karadeniz sahil yolu güzergahında yer alan Batı Karadeniz'in en büyük liman kenti Zonguldak'a yakınlığıyla da Karabük önemli oldukça artırmıştır. Bu noktada Karabük'ün ulaşım ağını güçlendirecek bir her bir projenin öneminin de farkındayız arkadaşlar. Özellikle Karabük'ü çevre illere ve Filyos Limanı'na bağlayan yol standartının yükseltilmesine büyük önem veriyoruz. Bu kapsamda Devrek-Zonguldak ayrımı Karabük yolunun yirmi dördüncü kilometresinde Filyos çayı geçişini sağlayan mevcut Filyos beş köprüsünü yıkarak yeniden inşa ettik. Bütünlü sıcak karışım kaplama standardındaki projemiz beş yüz seksen yedi metrelik bağlantı yolu ile birlikte yedi yüz yetmiş üç metre uzunluğunda, yüz seksen altı metre uzunluğunda, on üç metre genişliğinde ve altı açıklıktan oluşan Filyos beş köprüsünü ön çekim basit giriş tipinde inşa ettik. Yeni inşa edilen köprüyle hem mevcut köprü güzergahını değiştirdik hem de yolun geometrik standardını da yükselttik. Filyos beş köprüsünü yeniden inşa etmemizdeki en önemli amaçlarımızdan biri de Karabük-Zonguldak arasındaki yol güvenliğini ve sürüş konforunu en üst seviyeye çıkarmaktır. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleri doğrultusunda daha nice büyük ulaştırma projelerini hayata geçirecek halkımızın hizmetine sürdüreceğiz. Milleti dolarla, euro ile hizaya getirmeye çalışanlara en büyük cevabı yine milletimiz vermiştir. Çünkü hep söyledik, Türkiye büyüyor, Türkiye güçleniyor, Türkiye bölgesinde liderliğe gidiyor. Bu yılın ilk çeyreğinde yüzde yedi nokta dört, ikinci çeyreğinde yüzde yirmi iki, üçüncü çeyreğinde yüzde yedi nokta dört büyümelere imza attık. Yıl sonunda bu büyümeyi çift haneli rakamlarla kapatmayı da hedefliyoruz.
Ülkemizdeki bu büyümeden tüm kesimler de hak ettiği payı alacaktır. Asgari ücretli kardeşlerimize yüzde ellinin üzerinde ücret artışı verdik. Şimdi emekli ve kamu çalışanlarımızın da hakkaniyet ölçüsünde maaşlarını da artıracağız. Son aylarda döviz kurları üzerinden ülkemiz ekonomisi üzerinde karanlık oyunlar oynanmaya çalışıldı. Adeta topyekün bir saldırı gerçekleştirildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı yeni ekonomik model ve kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat uygulaması Türk lirasının değerini artırırken piyasalara, üretime, istihdama, ticarete ve ihracata moral ve motivasyon oldu. Millet devlet işbirliğiyle kalkınacağız, güçleneceğiz ve Türkiye'yi geleceğe hep birlikte taşıyacağız. Sanayicimiz, ihracatçımız, çiftçimiz, turizmcimiz bu ülkede değer üretenler, hizmet üretenler için uzakları yakın eden projelerimizi birbiri ardına hayata geçireceğiz. Filyos beş Köprüsü'nün Karabük'e ve bütün ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Hadi. Oh, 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 yeah.